Ya kardeşim, Tayyip Hocam etrafını sardılar. Ona bir şey yapmaya düşünüyorlar benim gördüğüm. Sıkı sahip çıkmak lazım. Onlar da o kadar kusura bakmasınlar. Yani böyle olaylarda yani hükümet, efendim Cumhurbaşkanı tedirgin olduğunda can havliyle kendini koruyabilir. Yani ihtiyati tedbir alabilir. Yaş kuru bazen birlikte yanar. Bunu normal karşılamak lazım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Tayyip Hocam'ın tedirginliği devam ediyor. Bunun iyi olması için destek sağlamak lazım. Onu yalnız bırakmak istiyor. Ya kardeşim, iddia edilen Ergenekon terör örgütünün temizlenmesinde bu insanı sen görevlendirdin mi?
Evet.
Görevlendirdin. Bak başörtülü hanımlar rahat rahat yaşayacak, göğsünü gere gere her yere gelecek hale geldi mi? Geldi. Birçok reformda faydası oldu, etkisi oldu. Dolayısıyla çok fazla düşman kazandı kendine.
Tabii.
Karşı kazandı. İyi zamanda iyi de zor zamanında niye iyi olmuyor?
Evet.
Böyle şey olmaz. Yardımcı olmak lazım. Tedirgin olabilir ya. Mesela benim gördüğüm hiç ummadık kişilerden bile tedirgin oluyor.
Evet.
Ortalık daha yatışmadı. Yatışsa, huzurlu olsa bunlar olmaz.
Evet.
Yani o yazarların da bir hayır vardır ayrıca. Tebdili mekanda hayır vardır.
Tabii.
Bir hayra vesile olur inşallah. Yani ben de anlamadım bu olayları. Yani ne oluyor, ne bitiyor? Bu yazarlar Tayyip Hoca'yı desteklemiyor muydu?
Evet.
Evet, destekledim.
Acaba neden huylandı ya? Bir şey vardır yani.
Bu görevden ayrılmaların başka gazetelere de sıçrayacağını söylüyorlar. O tür yorumlar yapılıyor.
Başka görevlere getirilecek diyenler de olmuştu. Dün de bahsi geçmişti hocam. Zamanın başına getirilecek veya Samanyolu'nun gibi böyle. Yani ilginç görüşler de var.
Ama <clears throat> doğrusunun ne olduğu belli değil.
Evet.
Evet. Ya hayır vardır, hayır vardır. Cenab-ı Allah her şeyi hayırla yaratır.
İnşallah.
Hayır gözüyle bakmak lazım.
İnşallah.
Kardeşim, Tayyip Hocam konusunda olayı anlamıyorlar. Ya bu insanın güçlü bir desteğe ihtiyacı var. Yalnız bıraktılar.
Evet.
Ortalı bir destekle rahat etmez Cumhurbaşkanı. Yani daha kararlı bir destek gerekiyor.
Evet.
Ya kardeşim, cümle alem ezmeye kalkıyor ya. Dünya ezmeye kalkıyor. Adamlar kafayı çizdi yani bir kısmı.
Evet.
Böyle bir durumda ortalı sessiz kalınması pek doğru olmaz. Daha kararlı, daha şefkatli, daha akılcı sahip çıkmak lazım. Tayyip Hocam'ı koruyup kollayan bir gençlik, güçlü bir gençlik olması lazım.
Evet.
Böyle tırsık pırsık falan değil, sağlam.
Eğer güçlü, böyle onu koruyan bir ekip olursa o kadar rahatsız olmaz.
Tabii.
Yalnız kalmak bunaltıyor onu.
Evet.
Ya kardeşim, yani Sayın Abdullah Gül'ü bile ona muhalif gibi gösteriyor ya.
Evet.
Bütün hayatı birlikte geçmiş, birlikte arkadaşı bak ona muhalif yeni bir yapılanma oluşturuyor gibi falan. Yani sürekli ürkütecek haberler götürüyorlar.
Evet.
Kardeşim kafasını nasıl rahat yatağa koyup uyusun bu insan?
Evet.
Tedirgin oluyor. O oradan, bu oradan, şu şuradan, bu buradan. Laf da dinletemiyor birçok insana. Beceriksizlikler var, aksilikler oluyor falan, sıkılıyor. Onun için böyle ustaca onu koruyup kollayan bir ekip olursa Tayyip Hocam'ın rahat eder yani.
İnşallah.
Bir de iddiası da yok ya. Daha ne yapsın yani? Çekildi Cumhurbaşkanı olarak kendi mekanında, makamında oturuyor.
Evet.
Tayyip Hocam bak AK Parti il başkanı toplantısında hiçbiriniz Yiğit Bulut kadar olamadınız dediği söyleniyormuş. Kendi göreve getirdikleri dahi kendine sahip çıkmaları için çok sitem etmiş. Ya Tayyip Hoca'yı bu kadar sıkmasa o hiçbir şey olmazdı. Beceriksiz adamlar çok sıkıyor Tayyip Hoca'yı.
Evet.
Bir de mükafat bekliyor etrafından. O da çok rahatsız edici. Ya ne yapsın, ne yapabilir ya? Para mı versin, ne yapsın yani?
Evet.
Ne yapabilir ya? Makam mevki verse fitne çıkar. Para verse fitne çıkar. Yani niye mecbur oluyor kardeşim o hizmete mecbur da? Sen niye hizmete mecbur değilsin?
Evet.
Ne çıkarı var ya? 60 yaşına geldi. Acayip yaşlandı yani. Acayip çile çekti, acı çekti. Bayağı keyif, zevk yapıyormuş gibi görüyorlar ya. Acayip zor bir makamdır Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlığı. Çok çileli ya. Nefes almadan çalışması gerekiyor. Acayip zor yani.
Ağır bir hastalık da geçirdi, ameliyat oldu arada.
Ya tabii kardeşim.
Dayım.